Al abi, kaydediyor şu anda.
Tek tek. Ney be?
Efendim?
Şöyle geçeyim ben de.
İyiyim, tanıyamadım.
Şeyi ben çekeyim abi.
Anya.
Şu kaç litrelik olduğu yazıyor. Nerede yazıyor?
yüz yetmiş sekiz.
Aşağıda.
Gelmedi daha ya. Bunu hala söylemediler. Bir daha, bir daha hatırlatayım. Daha gelmedi.
İşte hayvanlar grubunu çekiyorum. iki litre bin boğayı devirecek hayvanlar grubu. İşte buradan başlıyoruz. Gökhan.
Hadi saçmalama.
Hayvan bir.
Ne?
Boğaç. Hayvan iki.
Ya da koymayalım.
Soner hayvan üç.
Tadına baksana.
Bahadır hayvan dört. Ve İlhan hayvan beş.
Tadına bak, tadına bakıyorum Semih.
Tadına bak.
Tadına bakıyorum olmuş mu diye.
<clears throat> Evet.
Bakayım ben de bakayım.
Biraz ağır ama iyidir abi, kalsın öyle, iyidir iyidir.
Vallahi Harbi ağır mı?
İyidir iyidir. Ekleyelim biraz daha. Ekleyelim ekleyelim.
Beyler kalkıyorlar.
Nasıl dağıtacaksın? Sen oynamıyor musun?
Zaten.
Ha.
Ya at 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 at.
Yani çok beğenildi ya. İşte bu ilan.
Tamam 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 tamam.
Amına koyayım, işe gideceğim lan ben. <laughs>
Gidersin sen.
Ulan yine göt oldu değil mi? Bir akşam da içki git.
Bu, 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 bu hayvan işe mi gidecek? Gidersin sen.
Bir gün içki
<laughs> Gidersin. Tabii tabii tabii. Ben de onu diyordum tam. Ağzından aldım.
Beyler bir bir orada açık kalsın. Oraya bir tam yerleştir açık kalsın.
İşte mesaj attı, biz Bardırlar'dayız dedi. Sen iştesin dedi, biraz yazmıyor.
Uçuyorduk.
He?
<laughs> Buraya gelmeye çalışıyorduk.
İşte ya.
Ben sana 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 ölürüm.
Oğlum bu kadar, o kadar mı koydun oraya? He.
Ama buraya kadar geldi o.
Yani. Abi şuraya kadar doldurdu.
Bayağı bir doldu. Oğlum harbi diyorum olacak.
Oğlum oldu lan. Keşke daha içelim oğlum. Aga yani abi içmiyor.
Aga kaldır bardağı gel sana.
Oldu oldu. Oğlum hepsini doldur lan.
Bu ceza bardağı. <laughs> O çok tamam.
Yapmayalım abi evladım. Biraz boşalsın sonra gerisini öyle olur.
Bak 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 bak. Bir, bir, bir bardak bir bardak daha öyle doldur.
Abi kahvesi camlar nerede? Bak abi. Abi bunlarla olur mu? Manyak mısın? Yine kötü olacak. Abi zaten kötü
Zaten olacağız da.
Ne abi?
olacak.
Anahtarları falan kaldı lan böyle.
Ya da buraya çağırıyor musun? Ya ben Ah işte bu. Her şey.
İşte hayvanın dolduruşu.
Hayvan deme, kırılıyorum ben.
Geliyor mu?
Gelirse gece. Ya ilk bana kanka akşam gece. Alper nerede abi? Alper de gelseydi ya. İşe gitti bu. Şimdi bana trip atıyor. Yaz yaz yaz.
Aga peki bir şey sorabilir miyim?
Tamam abartmayın oğlum yeter şurada.
Şş, beyler bir şey sorayım. Bu hangi hayvanın aklından çıktı bu fikir?
Hayvan orada. Ya bak.
Hayır hayır şu şu şöyle iki litrelik alıp da ölmek.
İlhan hayvan. Bir dakika gittik.
Para fazla geldi ya biraz.
Ab bir dakika yok. Absolute'e cebimde elli milyon paramız vardı.
He.
Absolute'e girdik. Absolute kırk sekiz milyondu. Bir tane enerji aldık.
O kadar oldu mu ya kırk sekiz?
kırk sekiz mi?
Ha büyü.
Ya.
Büyü.
Şey yaptık anasını satayım.
kırk iki değil lan, otuz sekiz bu altmış beş milyondu.
Bu da altmış beş milyondu. Ben de dedim sponsor üstüne koyarım. Koydum üstüne para.
Helal oldu.
Oldu. Ben de üstüne para koydum.
Ben de koydum lan.
Ne kadar?
Neye bak? altmış beş. Sen kaç para verdin lan?
Mantıklı lan bu.
Sen kaç?
İşte bu da ceza bardağımız.
Para muhabbeti niye de? Para muhabbeti yapma.
Neyse abi.
Beyler şimdi oyunu anlatıyorum bilmeyenler için.
Bu mu ülke? Bu kadar ceza mı olur lan?
Abi dur halledelim. Ne?
Abi.
Bilmeyenler için bir dakika dur dur dur. Bilmeyenler için oyunu anlatıyorum.
Bir dakika.
Bak şimdi abi. Attık en küçük atan oyuna başlıyor, tamam mı? Şimdi diyelim sen attın en küçükte başladın. Zarı tekrar atıyorsun. Diyelim altı geldi, tamam mı? altıyı dikiyorsun abi.
Koma olursa bu burada dursun.
Şap yapıyorsun. Sonra zarı bir daha atıyorsun. Bu sefer üç geldi diyelim.
Ama arkadaşlar laptop falan yok.
üçü yine ekliyorsun, tamam mı?
Ben Cihangir yok. O kötü.
Aynen.
Bahadır'a patlar bu iş abi.
Oo. Lan ne birmiş bu?
Oo. Oh be!
Bir daha.
Hadi start verdik.
Al abi.
Var.
Bir daha biraz.
Bardaklar bir, iki, üç, dört, beş, altı diye gidiyor. Hızlı aga, hızlı o ne öyle yavşak yavşak içiyorsun.
Evet. Aa, vallahi billahi. Ayıptır ya, Allah Allah.
Aa.
O da değil o.
Bir daha da bir atamaz zaten daha yeter. <laughs>
Oğlum koma olmuyor.
Aga kova getireyim de ortaya kusan olursa oyun birisi kusunca bitiyor.
Git gel hemen, sen üç attın nasıl? üç attın sen, git gel hemen.
Yok yok öyle değil, sağa doğru dönüyor sıra.
Sıra bunlar.
Niye sağa doğru?
Öyle abi, sol altı sağ sol.
Kelime geliyor.
Hadi bakalım, şimdi ceza geliyor.
Bir kelimeyi yasaklayacağım. Cihangir sağ olsun.
Bak bak bilgisayarın monitörüne bak bak. Yasaklama onu diyor, yasaklama diyor.
Ya kelimesi yasak arkadaşlar. Öyle yasakları söyleyebiliyor. Diğerleri söylüyor.
Evet.
Bir de arkadaşlar susmak olmaz.
Değil mi? Hiç konuşmuyor.
Evet beyler susmak yok.
Gerçi siz daha başlamadınız.
Biraz konuş.
Sen neyi yasaklamıştın ya?
Bir tane
Vay amına koyayım.
ya dedi.
İki yerden içmiyorsun, tatlı ceza içiyorsun.
Bu nasıl? Böyle koyayım mı?
İyi, tamam.
Abi doldur doldur.
Ya dur be.
Ya abi. Gençlik yesem ceza yiyeceğim ha.
<laughs>
Ooo.
Oo!
Yarası tosunuma.
Ceza söyle.
İkinci miydi o?
Ceza söyle.
Ben akıl vermeyeyim, oyun boka sarar.
Hadi daha. En çok kullanılan bir şey.
Lan. İdare eder. Bunca hasretim gibi. Nasıl nasıl?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne?
Bunca hasretim gibi.
Hayır canım. Kocan affetsin mi?
Ya oğlum oğlum.
Güzel.
Ben de bir an ayın tersini söyledim sandım.
Sol, sol. Bir dakika.
Doldur. Oo, Semih'e patladı.
Oldu.
Şey yapalım. Vişneyle devam değil mi?
Yok be.
Ya. Geleceksin ya.
Yeter.
Bahadır'ım getir enerjileri.
Evet. Grup hayvanlar.
Oha be.
Bir tane içti.
Kaç tane? Ne yaptın? Ne yaptın?
İşte
<laughs> İki kere, iki kere.
iki defa. Az önceki vodkanın son hali. Bu arada Boğaç'la bir iki tane daha cezayı götürecek.
Koyarım. Çok korkarak konuşuyorum.
Yavrum sen niye? İkiye çekiyorsun.
Ee, iki tane de arkadaşımız götürecek.
Cezayı çekmeden önce ben zar atacak mıyım?
Kaç tane yerde içtin?
İki tane içtim.
Bir tane daha atılıyor.
Bir tane daha.
Artı ceza.
<laughs> Aga yalnız ben farkında değilim şu an.
<laughs>
Ben şimdi yasak koyacağım değil mi?
Yine yasak koyacak bu.
Hayır.
Soner, bu yine yasak koyacak.
Evet abi. Dur abi sakin, şunlar bitsin dolduralım.
Ben de yasak alacak mıyım?
Soner abartma.
Oo yarası koçuma.
Ben yasak alacağım.
Amına koyayım ya.
<laughs> Abi herif, herif kilitlendi, ayar oldu ha. Harbi ayar oldu bak.
Boğaç'la bir yasak kelime bir kere daha kullandı.
Aldım hepsini soktu.
Tebrik ediyoruz Boğaç.
Görüyorum be.
Eyvallah kardeşler.
Bahadır'a sıra gelmeyebilir. Dur. Bu takıldı.
Oo güm.
Ölçür kat.
Hadi.
Sürayın yarısı gitti bile.
Neyi yasakladı?
Daha yasaklamadım.
Şey yasaklama.
Söyle. İçti mi sosyal?
Yok yok.
Ver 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 ver.
Kaç tane dört var.
Dur onu, onun da iki tane
Ver.
O sen de evet atıyorum.
var. Sen de ne yaptın? <laughs>
Ee, Sazan İlhan hoş geldin aramıza.
Ya harbi çok güzel. Ay aman ya.
Çok güzel yasak.
Ay.
İyi bir daha bir daha. Oo. Evet oyun yine kilitlendi. Allah kahretsin oyun yine kilitlendi yani.
Abi sigara verir misin?
Evet.
Ben yasak koyuyorum amına koyayım.
Dur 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 daha ona gelmedi.
Kelime olmaz.
Cezalar bir bitsin. Olur olur.
Olmaz.
Olur olur.
Bir tanesini yasak.
Doğru diyor.
Yarasını yanıma.
Hadi canım benim de var, rahat ol.
Haydi götür. Hop.
Senin bir tane var hala.
Sıcak bastı.
İki tane mi?
İşte, iki tane. E, Sazan gibi tutarsan o yavrum.
Ana kaldım orada. Bak kaç yıl oluyor.
Kelime de var bende. Kelime de var bende.
Hayır hayır iki kelimeli koyabiliyor da tamamlaman lazım, anladın mı?
Kendi söyledi. Ben söyledim bir tanesini söyledi. Bir tanesini mi çevirelim?
Boş.
Daha boğaçın mı var?
Boğacın bir tane daha var.
Benim var, senin var, onun var.
Bunun dışında.
Şimdi iki tane var.
Var.
Var A Q. Olmaz lan öyle.
Var.
O yasakladı.
Önce tabela. Bu adam konuşmuyor.
Kaldı.
Konuşuyor oğlum. Benden çok konuşan mı var?
Zaman var.
Yanlışlıkla konuşuyorum diye koy.
Vay amına koyayım.
Benim de var.
Koy. Rahat ol ya.
Tamam tut.
Tabii.
Bitti mi cezalar?
Yok yok.
Ben geniş
Tek tek şimdi.
Bahadır'ım var, iki tane sonerim var.
Benim mi çekelim?
Sıçarım ağzına bol koy şeref.
Amına koyayım ben.
Bahadır mı? <laughs> Ne pat patladın?
Bir de böyle koyuyorsun.
Bahadır aşkım benim. Kötü.